Panzer. Şşt. Dur bakayım. Buraya gel. Buraya gel. Şşt. Haydi. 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 Dur bakayım. Otur. Hayır. Dur. Aferin. Aferin. Yat oğlum. Yat. Yat. Yat bakayım. Lan. Haydi. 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 Buraya. Dur. Dur. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Pati ver bakayım. Pati ver. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Pati ver. Hayır hayır hayır. Hayır. Pati ver oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Lan sen ne yapıyorsun sen? Şerefsiz. Ah. Lan dişlerini. Hı. Ah. Şşş. Dur. Panzer. Panzer. Şşş. Şşt, buraya bak. Otur. Dur bakayım. Dur. Otur. Dur bakayım. Dur.